Yuh ya. Bolu koy. Bunlar ne Ortodoks oğlum? Bizim topraklar.
Kimler?
Hepsi Ortodoks.
Gerizekalı daha iyi. Bir ki Rumlardan aldın ya sen oraya, o yüzden Ortodoks.
Tamam kardeşim, artık bizim burası.
Ama yapma sakın. Asimile etme de oradan.
Yok oğlum, para yok zaten ya, saçmalama. Şeyi nereden kuruyoruz ya?
Ee, şey çıkar oradan.
Selçuklu Maçuklu nereden kuruyoruz?
Yeniçeri. Kararlara gel oradan.
Tamam.
Yani sen kuramazsın büyük ihtimal.
Sen ne şimdi zorbalıyorsun ki?
<laughs> Çünkü Selçuklu halefi benim.
Ben seni... Aa, ben seni kup sanıyorum. Yeni birliği zorlayalım mı? Zorlayalım.
Zorla.
Haleflik ünvanını benimseyelim.
Senin dinin ne dostum?
Ee, bir saniye kardeşim. Mezhep uygulamanı feshedelim. Çünkü evet, aynen öyle.
Millet tek devletiz değil mi? Tek devletiz ama.
Bakü'yü versene bana kardeşim.
Bu hayvancağız doyacak. Al bismillah.
Oğlum bu şeyler çok güçlü lan. Yeniçeriler.
Kanka ben diyorum.
Bizans'ı sikerim ben bunlarla. on beş ordusu varmış, sikemeyiz.
Dedim ki çek bakalım İçine desine.
Ölüyoruz lan. Abi yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Bak olmuyor, Yeniçeri dedik. Bizden bildik.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
Lan Allah senin belanı vermesin.
Ne oluyor ya?
Kara, Karabağ aldı.
Oğlum Yeniçeriler çok güçlü amına koyayım bu oyunda. Sikemeyeceğim adam yok şu. Aşırı götüm kalkık durumda. Kardeşim benim topraklarım ver bana. Say ooo.
Sen ne demek biliyor musun sen?
Biliyorum.
İnovasyon. Yenilik.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Osmanlı'yı çağırsam on yedi bin oluyoruz.
Ney ses gitti alo.
Abi adam sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Alo. <laughs>
Haberim yok kardeşim benim. Bir şey mi olmuş?
Dostum Trabzon istiyor musun?
İstiyorum abi.
O zaman köpek gibi geleceğim bu savaşa.
Lan kim, kimle?
Gürcistan, Trabzon. Oğlum senin il liderin ismi ne lan? Mah.
Ne? Bu ne lan?
Ya Satürn enerjisi günümü mahvediyor. <laughs>
İsme bak. Kanka, kusura bakma da senin isme tüküreyim ben.
Duymamış olayım.
Beni dövüyorlar.
Kim dövüyor seni ya?
Lan. Justanit. Böyle isim olur. Allah belanızı versin sizin.
Alırsın la.
Gelsene.
Alırsın.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Bak dövdü dövdü dövdü. Lan dövdü lan. Lan dövdü lan. Lan dövdü dövdü dövdü. Dövdüler beni. Gelsene.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Çağır ya. Çağır nedir senden çektiğim çağır ya.
Ne oluyor ya? Ananı sikeyim, yolda kıstırdılar beni Berat.
Ne oldu ne oldu?
Yolda beni kıstırdılar Berat, beni siktiler.
Abi geldiler abi.
Amına koyayım seni ya. Askerlerim sikildi ya.
E, Kürdistan beni rakip olarak belli.
Merhaba olmayan ülke.
Kanka gelsene dört beş K'dan ver yeter, döverim direkt.
Ya kardeşim.
Hadi hadi hadi. Lan beş K'dan bile yeter. Neyse dur.
Çağır ya çağır, Allah belanı vermesin ya.
Sen sen ne kadar harika bir insansın ya.
Ya ne oluyor, bizim gemilere girdiler ya. Ananı s- delireceğim Berat, başıma ne gelse senin yüzünden geldi ya.
Dövdün dövdün dövdün. Dövdün kanka dövdün dövdün, sıkıntı yok. Dövdün. Sen çok stres yapıyorsun.
Vurun aslanları.
Ha.
Vurun oğlum. Helal olsun. Bana gidiyor lan bu.
<laughs> Nasıl lan?
Bekle orospu evladı gel ya gel.
Bekle gel gel gel. Ay gel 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 gel. Dur dur aşağıdaki döv aşağıdaki döv.
Lan gelsene lavuk. Lavuk.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Şu an barış anlaşması yapıyorum.
Lan ölüyorum.
Bir dakika hemen.
Barış'ını sikeyim, ölüyorum.
Geldim gel sıkıntı yok sıkıntı yok. Döv, dövdük.
Yine bizimkiler ölüyor.
Dövdük. Yok yok bizimkiler de ön safa geldi bak izle.
yedi bin askerim kaldı.
Konstantin'e
Allah belanı versin Berat. yedi senin ülkenin Allah belasını versin.
tövbe de. Tamam tamam gel geldik.
Batarsınız inşallah.
Aha geldik. Bakü piyadeleri yetişti cepheye.
Bakü piyadesine sokayım.
Dövdük kanka. Allah senden razı olsun.
Olmasın bir daha mümkünse uzak dur benden. yedi bin askerim kaldı. on beş binle geldim ben buraya.
Tamam kanka gö- görüşürüz bay bay.
<laughs> Allah belanızı versin. Hakkım en helalinden haram olsun.
Dur Bakü'de bir şeyler üreteyim kanka. Hiçbir şey yapmıyor. sıfır yetmiş bir ne gerizekalılar burada. Buradaki topra toprakta yaşayanlar maymun mu kanka? Hiçbir şey üretmiyor musunuz siz ya?
İçeri daldım amına koyayım. <laughs>
Adam orayı işgal ediyordu lan.
Bana ne?
İçeride kaleye gerek kanka yok. Uz benim gibi uzunlamasına olsaydın kay gerek vardı da.
Gerek yok abi, kaleyi yıkalım.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın.
Ver manpower.
Aha Memlükler bizi uyardı. Tek beni mi aşağıladı? Tek hakaret edelim. Hakaret edelim abi. Küçümseyici hakaret. Milletiniz oldu. Annem bir hamster'dı diyelim arkadaşa.
Annesi pis çocuk.
Annem bir hamster dedim.
Oo ne dedi?
Hakarete bak be. Annem bir hamster'dı. Ve babam bir tıpkı
Düşünsene koskocaman sultansın. Elemanın biri geliyor diploma tamam mı? Böyle hani saygılı bir şekilde geliyor böyle.
üzülmüş gözüküyorlar.
İşte sultanımızın size buyruğudur. A anneniz hemşirmiş.
İyi de benle müttefik olacak ama sen ne olacak?
Lan Jalban'ın savaş açtı.
Baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya. Başın sağ olsun.
Biraz uzun sürecek, gelmem.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya.
Allah otuz üç K beni kısırlar yolda. Her yerimizi alıyorlar Berat. Her yerimizi alıyorlar Berat.
Dur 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 bak sekiz K çıkardım senin için.
Patates olduk patates.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Senin için.
Patates. Patates olduk.
Dur. Tut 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 tut.
Gir oğlum. Bas oğlum.
Karambole dışarıda vurdu sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak.
kırk K.
Olduk. Nereye nereye?
Dur yakala şunları yakala. Sağa gir sağa gir.
Yukarı bozok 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 bozok.
Kırşehir'e gir. Kırşehir'e gir. Kırşehir'e gir.
Aha. Nereye kaçıyor?
Aha direkt karşıya direkt karşıya direkt Erzincan'a Erzincan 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 Erzincan.
Direkt Erzincan'a. Direkt Erzincan'a abi.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı var.
Sıkıntı var. Sıkıntı var. Orada bitik. Ee, sıkıntı çok büyük var.
Sıkıntı yok.
Neredeler abi?
Oğlum sen ordu. Sen ordu yok.
Seyfettin olsun ismin.
İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Yoldayız yolda.
Hangi yoldasın ben göremiyorum seni vallahi.
Erzincan'dayım oğlum ben.
Neredeyiz? Anasını amındayız. Dağda, dağda.